Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine E T S ikideyiz. Yunanistan turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz? Geçtiğimiz videoda belirttiğim gibi e, KANDİNYE ve Rodos adasına gelecektik. Yalnız burada e, feribotun güzergahı e, bu şekildeymiş. Yani illa Kandinye'den e, çıkıp Atina'ya gidip Atina'dan sonra Rodos'a gitmemiz gerekiyormuş. Direkt Kandinye'den e, Rodos'a giden bir e, feribot yapmamışlar. O yüzden biz de Kandinye'den çıkacağız. Rodos adamıza gideceğiz. Artık son adamız ve Yunanistan turumuzu bu videoyla sonlandıracağız. Daha sonra çeşitli videolarla yine karşınızda olacağım. Aracımız Mercedes Actros on sekiz kırk sekiz, yani dört yüz yetmiş altı beygir falan. Bilerek böyle biraz düşük beygirli aldım. Dorsemiz Veilton, kömür taşıyoruz Rodos adasına. Yükümüz yirmi altı ton. Şöyle size de göstereyim hatta şöyle dışarı manzarayı sıfır kamerasıyla. Şöyle bir park alanındayız. Buradan çıkacağız. Şehrimiz burası. Buradan çıkacağız ve Rodos adamıza doğru yola koyulacağız. O zaman hazırsak şöyle aracımızı bir çalıştıralım bakalım. Hem sesini bir duyalım. Tabi bunun beygiri biraz düşük olduğu için sesi bir tık farklı. Daha yüksek beygirlerde ses bir tık daha farklı çalışıyor. Ben bunu seçtim özellikle. Bakalım performans olarak nasıl bir performans alacak. Hafif şöyle ses verelim. Sesimiz gayet güzel. O zaman hazırsak yolumuza çıkıyoruz. Haydi bismillah. Şöyle de bir kornamız var. Havalı kornamız. Kornamız da ateş ediyor ha. Bize yol vereceğim mi fokusçu? Yok. Bu Yunanist, bu Yunanlar harbiden gavur ha. Niye yol vermiyorlar bize?
Yeni rota bul. Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Mercedes'in yeni arabası çıktı biliyorsunuz. M P altı, yani yeni model makyajlanmış Actros. O henüz daha oyuna gelmedi. Yani orijinal bir şekilde oyuna gelmedi. E, mod, çeşitli mod şekillerinde var ama e, ben oyunun kendi serisinin kendi orijinal araçlarını e, kullanmayı tercih ettim diyeyim daha doğrusu. O yüzden bunu aldım. Bu M P beş olmuş oluyor artık bilmeyen arkadaşlar için. Bak bunun retarderı güzel ha. Iveco gibi değil.
Sabah saatlerini ayarladım özellikle şöyle güneşin doğuşunu beraber izleyelim diye, pardon. Burası da Kandinye Adası. Asıl manzaralar Rodos'ta. Orada bir şirket var. O şirkete bırakacağız yükümüzü. Bu yükü alma, almak için de bayağı bir araştırdım. Biliyorsunuz direkt kafanıza göre istediğiniz yere yük alamıyorsunuz ya S C S'de. O yüzden yük buldum Rodos'a. Bu yükü denk getirdim. Kömür yükünü yirmi altı ton. Onunla gidiyoruz. Şöyle. Gene bayraklarımız her zaman olduğu gibi. Şöyle size manzarayı göstereyim. Hafif yavaş gidelim. Performans aracın orta. Yani orta. Hatta ortanın böyle bir tık da altı olabilir. beş yüz on beygirlik falan filan olsaydı şimdi deli ederdi burayı. Şimdi feribota bineceğiz. Feribottan Atina'ya, Atina'dan Rodos'a gideceğiz. Feribota da az kaldı. Şöyle Mercedes kupamız da var orada. Bardağımız, kahve bardağımız sağda görüyorsunuz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, sağda kalalım ve sonra sağdan çıkalım.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, Kandinye keşfedildi. Ben de sizinle birlikte videolarda keşfediyorum bu arada arkadaşlar. Ben de daha hiç gitmedim yani oralara. Bakın.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola döneceğiz buradan. Gene ışığa yakalandık diyecektim. Yeşil yandı.
Sola dönün.
Şöyle bir sağa atalım kendimizi. Bu kalkıncaya kadar akşam olacak. Hadi bakalım dayım, ambulansçı. Ducato mu? Fiat Ducato. Sağa geçelim. Trafiği meşgul etmeyelim.
Evet, performans bir tık düşük. Hatta zaten bu yükü alırken biliyorsunuz E T S oynayan arkadaşlar bir çekici uyumluluğu diye yükle uyumluluğu bir uyarısı çıktı zaten.
Soldan devam edin.
Hatta şöyle dışarıdan göstereyim burayı. Liman. Şöyle. Biz de şimdi buradan feribota bineceğiz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Hop hop, yanlış yere gittik, pardon. Şuraya gitmemiz gerek. Şimdi kapımız açılacak.
Yeni rota bulunuyor.
Şöyle dışarıdan görelim denizimizi, manzaramızı. Arabayı da full kromlu yaptık. Her tarafı kromlu. Bayağı makyajladık. Gördüğünüz gibi. Evet, araba bir tık zorlanıyor gibi. Şöyle. Evet. El frenimizi çekelim. Stop edelim. Evet. Pire limanda gidiyoruz. dokuz saat sürecekmiş. Oo, bayağı da uzun. Buradan çıkacağız. Sonra tekrar Rodos'a. Yani karşıdan bir daha feribota bineceğiz. Hadi bakalım yolumuza çıkalım.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Martılar eşliğinde. Evet. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam şuradaki şeye bineceğiz tekrar. Bakın buranın limanı da çok güzeldir. Onu da sizlere şöyle göstereyim.
Size yeni bir rota bulalım.
Şöyle. Gemiler, feribotları görüyorsunuz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Şimdi tekrardan
Tekrar hesaplanıyor.
aynı gemiye bineceğiz. Şöyle. Dorsemiz de büyük dorseden.
Yani büyük hafriyat dorsesinden daha genişi. Şöyle boşaltalım. Asıl şimdi olay Rodos adasında. Evet, Rodos'a gidiyoruz. on üç saat. Bakın şuradan şuraya gitmek on üç saat. Hadi bakalım. Sürpriz şimdi başlayacak.
Size yeni bir rota bulalım.
Evet, Rodos'a geldik. Saatimiz kaç? altı elli yedi. Oh, çok güzel. Tam güneşin doğuşuna doğru gelmiş olduk. Aracımızı tekrardan çalıştıralım. Farları yakalım, parkları. Evet, hadi bakalım. Bir dakika, şu Skybox'ı tekrar sıfır yapayım ben de. Bulutlu falan olmasın. Evet. Güzel güzel görelim görüntüleri. Burada bir firma var. Ikari diye. Oraya bırakacağız bu kömürü. Şöyle televizyon kamerasını açayım mı? Nasıl olacak bakalım mı? Burada açılmıyor galiba. Şöyle. Böyle tam güneşimiz de doğuyor. Sabah saatlerinde. Ya bu, bu adamlar gerçekten Yunanistan'ı bayağı iyi çalışmışlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
S C S. Adamlar özellikle
Sola dönün.
özen göstermişler yani bu Yunanistan için. Polis abi, sağ ol da öyle bir yerde yol verdin ki. İşte ya, oyunun zekası bu kadar işte, yapacak bir şey yok. Şimdi burada pek bir şey yok da asıl şimdi gideceğimiz yer mükemmel bir yer. Bakın, Gaba inşaat bile var.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ben de hep alışmışım, sürekli dorse frenini kullanıyorum. Gelen var mı? Yok. üçte kalkmayacak. ikide kalkalım. Evet. Hafif kaldırıma <laughs> çıkardık arabayı.
E, gerçekten beygir fark ediyor bu arada. Hadi inşallah ışığa yetişiriz. Hadi bakalım.
Düz ilerleyin.
Yetiştik. Bakın hafif o ada şeyine almaya başlıyoruz hafif hafif. Evet, kırmızıya gene denk geldik. Biz geldik, o yeşil yandı. Hatta şurada bir ileride bir seyir rotamız var. O seyir rotamıza da götüreceğim sizi. Oraya da gireceğiz yani. Asıl manzarayı, görselleri orada göreceğiz. Şansımıza iyi denk geldi bu arada. Yani akşam ya da gece inmedik feribottan. O bizim için güzel bir avantaj oldu. Gece inmiş olsaydık pek bir şey göremezdik. Aslında artık S C S'nin bu eski arabaları da biraz bir yapılandırması, e, güncellemesi lazım. Mesela bakın şu kapı kollarının olduğu yerler falan filan, bak karşıda falan çok şey duruyor. E, eskiymiş gibi duruyor. Bunları bir S C S el atsa güzel olacak. Aynen, şu şimdi manzaralı yerimize geldik. Bak solda o meşhur gene Artemia Oteli var. Dur biz şöyle girelim. Trafiğe zarar vermeden. Bak görüyorsunuz bakın. Bu geçtiğimiz adalarda gittiğimiz Artemia Otel'in otelin Rodos'taki e, şubesi mi diyeyim artık. <laughs> Şubesi oluyor herhalde. Bu otel. Onu da şimdi tek tek size şimdi göstereyim. Şuraya bir gelelim. Evet, aramızı kapatalım. Evet, hazırsak o muhteşem Rodos adası manzaramıza başlıyoruz. Mükemmel. Faliraki kumsalındaymışız. Oo, abim balkonda keyif yapıyor. Yukarıda kuşumuz da var.
Evet, gördüğünüz gibi bakın. O gerçekçiliği aynı yine burada da görüyoruz. Yaz tatilde geliyor. İnsanın buralara gidesi geliyor. Bu arada bu yola da çıkılıyor. Burada da bir şirket var sanırım. Bir gün buraya da gelebiliriz. Tırla tabii. Evet, Artemia Otel. Bizim Mercedes'imiz burada. Yıldızımız. Yıldız bir başka ya. Duruşu bile gerçekten bir başka yani. Dorsemiz de tam uyumlu oldu tırımıza. O da çok güzel oldu. Evet. Bakın kediler bile var. Gerçekten S C S bu işi iyi yapmış. Hakkını vermek lazım. Yani Yunanistan D L C'si ayrı bir çalışılmış gerçekten. Yani mesela Bulgaristan'da vardı. E, işte Balkanlar yani. E, Balkanlar bölgesi. İşte Makedonya falan filan. Mesela o bu kadar şey değildi bence. O bu kadar gerçekçi ya da bu kadar böyle sizi alıp götüren bir şey değil. O gene normal, orta seviyede ama bu Yunanistan D L C'si ayrı bir hoş ve güzel olmuş. Sizi gerçekten o böyle yazın o tatil havası, kumsal, deniz, kum, güneş oralara götürüyor yani sizi gerçekten. Evet, bu burası da park alanı. Evet, dayılar sohbet ediyor, röportaj veriyorlar. Aynen, gördüğünüz gibi manzaramız süperdi. Şimdi yükümüzü teslim etmeye gidelim. Biriniz bize bir müsaade etse. Hı, tam gelen yok şansımıza. Şimdi otelin önünden geçeceğiz zaten büyük ihtimalle. Geçiyoruz hatta, şöyle biraz yavaşlayalım. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim size. Mükemmel, harbiden mükemmel. Gerçekten adamlar o şeyi vermişler yani. O ada havasını alıyorsunuz. O yola gidilmiyor galiba, evet.
Ee, hadi bakalım. Yokuş birazcık da dik olsa araç bayılacak.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bakın şehrin içi bile gerçekten süper. Hafif şöyle camları açayım mı size bak. O içeriden sesler de geliyor.
Sağa dönün.
Bir de şöyle bir şey var. Bakın gerçekten adamlar yaptı mı hakikaten iyisini yapıyorlar. Adamlar Yunanistan'ın böyle tarihi kültürü, kültürel şeylerini de koymuşlar. Sadece öyle işte iki ağaç dikip işte deniz, kum, güneş yapıp bırakmamışlar.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Bakın o heykeller falan hep tarihsel bir anlam ifade ediyor. Hep bir kültürel bir şeylerin yansıması. Dayı bekle iki dakika. Yani keşke bizim e, ülkemizde böyle yapsalar. Ama zannetmiyorum ben. Geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim hani Türkiye'nin diğer illeri falan gelir mi diye de. Yani Euro Truck olduğu için yani Avrupa tır simülasyonu demek biliyorsunuz. Daha çok Avrupa'ya yönelik haritalar yaparlar ve yapmaya devam ederler diye düşünüyorum. Kurumuş biz. Ama gelse çok iyi olur. Aslında yapması gerektiğini düşünüyorum da ama e, bayağı bir uzun zaman sonra gelir eğer gelirse de.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yani en azından Türkiye'den mesela şöyle İstanbul'un Anadolu yakası, işte mesela liman şehri olarak İzmir olabilir. Ondan sonra ona yakın diğer illerden olabilir. Mesela Çanakkale falan da olabilir. Mani, Manisa gerçi olmaz. Manisa ile alakası yok da Muğla olabilir. Yani kıyı şeritlerindeki illerden Aydın olabilir.
Sağa dönün.
Ama tabii bu artık S C S'nin eline kalmış bir şey. Artık onlar yapacak, biz kullanacağız. Keşke biz yapabilsek. Ama Türkiye haritaları var. Birkaç hatta arkadaş yorumlarda yazmıştı.
Sağa dönün.
Çeşitli mod yapımcılarının,
Rota tekrar hesaplanıyor.
bir dakika yerim. A, pardon, geçtik biz muhabbet ederken. Evet.
Mümkünse U dönüşü yapın.
Evet. Evet. Mümkünse U dönüş yapacağız ama kesin arkamızdan bir sığır gelmiştir dedim. Evet gelmiş. Evet, ileriden dönüp geleceğiz. Şuradan dönelim. Tamirciden dönelim.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Selamünaleyküm. Biz geldik.
U dönüşü yapın.
Sağa dönün. Sola dönün.
Evet, gerçekten araba bayılıyor ya. Hani gene güçlü de belli oluyor ama beygirin düşük oldu. Şöyle sağa müsait bir yere yanaşalım.
Yorulduk ama değdi.
Hatta şöyle dışarıdan burayı da göstereyim ben size. Şöyle şirketleri, Rodos Adası'na. Şöyle yanaşalım. Şöyle tırımızı park edelim. Sonra burada videomuzu noktalayalım. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yıldızımızı güzel bir şekilde gösterelim. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma yorum yapmayı, videoma beğenmeyi unutmayalım. E, çünkü bunlar bizim için önemli. E, ben bu işe daha yeni başladım. Kendinizi zaten takip eden arkadaşlar biliyorlar. E, destekleriniz bizim için çok önemli. E, Yunanistan turumuzun, Yunanistan D L C'mizin, tanıtımımızın burada bu videoda sonuna geldik. Ee, yine diğer videolarla sizlerle birlikte olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.